İşte örneği Hasan Ağa'nın kızı da bu tür simsarların kurbanı olmuştur. E dinleyelim.
Kızın neler diyor duyarsan baba, sağ olsaydın o çekerdi hesaba. Duy babam, duy babam, duy. Seni şikayet ediyor Allah'a, çünkü dinin öğretmedin sen babam. Duy babam, duy babam, duy. Çünkü dinin öğretmedin sen babam. Duy babam, duy babam, duy.
Oğlun doğru diyor. E bizzat ben de şahidim. E bu yaştan sonra da sana yalan söyleyecek değilim ya Hasan'a.
Bacım Allah'ın emrini bilseydi, hiçbir zaman yanlış yolu seçmezdi. Duy babam, duy babam, duy. Kolay kolay kötü yola düşmezdi. Servetin helal olsaydı. Duy babam, duy babam, duy babam, duy. Servetin helal olsaydı. Duy babam, duy babam, duy babam, duy.
Bu sözlerinde de haklısın oğlum. Sizlere İslam'ı öğretmiş olsalardı kesinlikle bu hatalara düşmezdiniz. Çünkü ana baba çocuklarının çobanıdır. E hiç mi duymadın Hasan'a?
Buna sebep haram kazancın oldu. Kendisini batakhanede buldu. Duy babam, duy babam, duy. Neticede tüm servetin yok oldu. Böyle servet düşman başına babam. Duy babam, duy babam, duy. Böyle servet düşman başına babam. Duy babam, duy babam, duy.
Servetin, altının, paran nerede? Oğlanların, kızın, eşin ne halde? Durmadan yığdığın malın nerede? Mülk kiminmiş anladın mı Hasan'a?
Duyabilsen çocukların ne diyor, servetine parana lanet ediyor. Duy babam, duy babam, duy. Soğan ile ekmek yeseydim diyor, hizmetçi de olurdum diyor babam. Duy babam, duy babam, duy. Hizmetçi de olurdum diyor babam. Duy babam, duy babam, duy.
Bu suçlamaların tümünü Hasan Ağa'ya yüklemeyelim. Kızım sana söylüyor, gelinim sen de eşit. Günümüzde binlerce Hasan'a, Mehmet'a, Ahmet Ağalar var. Ey bu kafaya hizmet edenler, çocuklarınıza helal lokma yedirin. Yedirin ki Hasan Ağa'nın durumuna düşmeyelim. E sen ne dersin Hasan Ağa?
Hayırsız servetin olmaz olsaydı, sapık ellerde oyuncak olmazdı. Duy babam, duy babam, duy. Sonunda bacım gerçeği anladı, şükür felaketten kurtuldu babam. Duy babam, duy babam, duy. Şükür felaketten kurtuldu babam. Duy babam, duy babam, duy.
Geçmiş olsun kızım. Zararın neresinden dönersen kârdır. Allah senin durumuna düşen bütün kızlarımızı da kurtarsın. Hasan Ağa'ya da bu müjdeyi önce ben vermiş oldum. Sen ne ördün Hasan'a?
Yıllarca hak yolundan ayrı gezdi, diskotekler pavyonlarda eğlendi. Duy babam, duy babam, duy.
Rabbim nasip etti yoluna geldi. Şükür felaketten kurtuldu babam. Duy babam, duy babam, duy. Şükür felaketten kurtuldu babam. Duy babam, duy babam, duy.
Şu gerçeği iyi bil ki kızım, bir daha hataya düşmemek şartıyla Yüce Allah Müslüman kullarını mutlaka affeder inşallah. Baban Hasan Ağa da ölmeden önce bu gerçekleri anlayabilseydi. E sen ne ördün Hasan Ağa?
Haram mı helal mi hiç düşünmedin. Aileni felakete sürükledin. Duy babam, duy babam, duy. Sonun bir top kefenle kabire girdin. Senin halin dünyaya ibret babam. Duy babam, duy babam, duy. Senin halin dünyaya ibret babam. Duy babam, duy babam, duy.
Atalar ne güzel söylemişler. İnsan oğlunun gözünü bir avuç toprak örter. Muhammed aleyhisselam da inananlara buyuruyorlar ki, komşusu aç iken tok yatan bizden değildir. Bence sadece kendi nefsini düşünenler